Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte antrenman arenasında nasıl oyuncu eklenir çıkartılır, nasıl antrenman arenası başlatılır buna bakacağız. Klavyeyi ekrana atadım. Ben bastıkça siz oradan görebileceksiniz. Bunu göstermemin sebebi antrenman arenasında hareketleri denemek isteyebilirsiniz. Koşu nasıl hızlı giderim bunları denemek isteyebilirsiniz. Onun dışında sert şut. Ben bugün göstereceğim sert şutu birkaç vuruşta. Nerelerde kullanılmanız gerektiğini söyleyeceğim. Hadi başlayalım bunu göstermeye. Biz klavye ayarlarında I J K L'yi ayarladık. Sağ analogtu bu. Sol analog ise Z X C V'ydi. Şimdi I J K L ile bu sarı daireyi hareket ettiriyorsunuz. S'ye basıp seçiyorsunuz oyuncuyu ve bu oyuncuyu dışarıya alıyorsunuz. Bu kadar. Eğer ki bir oyuncu eklemek isterseniz oyuncuyu daire içine alıp S'ye basıyorsunuz ve hareket ettirip tamamlıyorsunuz. Peki E E burada atadığımız tuşları fark edemiyor. Kendisinin atadığı tuş, ben değiştirmedim bile. Caps. Oyunu başlatmak için F'ye basın yazıyor. Oyunu başlatmak için F'ye değil Caps'e basıyorsunuz arkadaşlar. Ve oyun başlıyor. Şimdi koşuyla alakalı bir şey söyleyeceğim. Eğer ki E tuşunu ben koşacağım diye kullanırsanız klavyede bu çoğu zaman sizi yanıltır. Evet, koşuyorsunuz. Ancak nasıl koştuğunuza bağlı. E'ye çift tıkladığınızda oyuncu ayağından açacaktır. E'ye çok basarsanız oyuncu deli gibi açacaktır. Risk taşır. Onun yerine yapabiliyorsanız Shift ve yön tuşlarını kullanın. Bakın çok daha hızlı, çok daha seri gidiyor. Fark ettiğiniz gibi. Tekrar göstereyim. E'ye göre çok daha seri gidiyor. Şimdi sert şut nasıl çekilir? Buna da bakalım. Sert şut şöyle. Geldiniz, şutunu çektiniz. Shift ve Q'ya, yani barı dolduruyorsunuz. Shift ve Q'ya basıyorsunuz. Barı doldurduktan sonra.
Yani kaçmaz. Kolay kolay kaçmaz. Ayağımızdan fazla açtık bu sefer. Tekrar başlatalım. Geliyorsunuz. Barı doldurdun. Shift ve Q. Bunu eğer ki kalecinin üstüne üstüne giderken yön tuşuna basarsanız dağları taşlara dışarıya gönderir. Burada önemli olan biraz açılı gelip düz gideceksiniz ve yönünüzü seçip sert şuta basacaksınız. Tekrar ediyorum. Sert şut. D'ye barı dolduracaksınız ve Q ve Shift'e aynı anda bastığınız anda sert şutu çekersiniz. Nerelerde kullanırsınız? Gösterdiğim gibi açılı gelip düz gittiniz ve şutunuzu çektiniz. Bu. Bunun dışında eğer ki kornerlerde bu içerisi ceza sahası dolu. Onun dışında işte e, nasıl söyleyeyim? Yani dışarıya çıkacak e, korneri kullandığınızda başarılı olamayacağınızı düşünüyorsanız şu alanda, şu anda gidiyorum oraya. Şu alanda bir oyuncunuz olacak. Eğer ki oyuncuyu yalnız başına bırakıyorsa bu oyuncu, çekiyorsa içeriye doğru, ona orta açın ve direkt olarak gelişine şut çekmesini sağlayın. Sert şut. Böylelikle hem ikinci korner kullanışınızda o karşınızdaki rakip içeriği doldurmayacak. Bu sefer diyecek ki ben içeriği doldurursam bu adam dışarıya orta açıyor, şut çekiyor ya da o anda pas veriyor dışarıdaki oyuncuya. E, o zaman diyecek ben bunu da tutayım. Bu sefer siz içeriği orta açacaksınız. Yani ikinci bir seçenek olarak bunu kullanabilirsiniz. Daha fazla video çekeceğim. Elimden geldiğince Ultimate Team'e de başlayacağım. Başladım hafiften. Daha sonra bir kariyer falan yapabiliriz. Birkaç hareket göstereceğim. Mesela bu hareketi ben çok kullanıyorum. Şu anda tabii ki <laughs> olmadı gibi. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Abone olarak beni takip edebilirsiniz. Beni destekleyebilirsiniz. Birkaç hareket göstereceğim birkaç bölümden sonra. Bunlar işe yarayan hareketler. Klavyede çoğu oyuncu hareket yapmayı bilmiyor. Ya da ben hareket yapamıyorum diyor. Bakın bu hareketi çok basit hareket bunlar. Yapabilirsiniz yani.
Daha sonra bu videoları da çekmeyi planlıyorum. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Hepinize iyi eğlenceler, iyi oyunlar.